Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz. Güzel bir program var İstanbul'da ama çok fazla kafa karıştırıcı. Hani nerede ne yapsak diye ufak bir kurgu hatasıyla bütün altılıyı çökertebiliriz. Zaten altılı bu değil midir? Hani at yarışı. O yüzden eskiler ne demişler? Altılıyı kurmak bir sanattır. Gerçekten de bazı altılıları o kadar güzel buluyorsunuz ki. Hani Louvre Müzesi'ne koy, değil mi? Paris'te Mona Lisa'nın yerini alabilecek seviyede altılı kurguları yaptığımız olabiliyor. Hepimizin olabiliyor. Yarın da klasik olacak ama öyle bir kurguya ihtiyaç var. Çünkü çok fazla değişkenlik e, gösterebilecek bir altılı programı var. Bir iki ayaktaki yer değişiklikleriyle umulmadık bir şekilde kurgu dağılabilir. Bakalım biz de şansımızı deneyeceğiz. Bu hafta Bu hafta biz en son Antalya'yı paylaşmıştık. Saces'ten yattık değil mi arkadaşlar? yirmi bin lira vermişti galiba. Çok gerilerde kaldı. Çok detaya girmeyeceğim. Şanssız bir gündü yine bizim için. Sadece tek bir koşuda ikinci olmuştu. Diğer ayakları çok fazla bilmiştik. İstanbul'da zaten altılıyı bulduk. sekiz yüz lira falan verdi. Takılmadı. Bugünlerde öyleyiz. Altılı bulma problemimiz yok. Hani bu sene herhalde beşinci altılıyı bulduk. Yani yeni senede daha on iki on üç gün geçmiş olmasına rağmen arkadaşlar hani dört beş tane altılı bulduk. Çok yüksek bir oran bu. Çünkü biz her gün altılı vermiyoruz. Ama asıl e, tutturmamız gereken birkaç altılı da böyle bir ayaktan yattık. Yani senenin başında olayı kurtarabilirdik. Hani iki tane yirmi bin lira, yirmi altı bin lira gelebilirdi. Çok şanssızlıklar yaşadığımızı düşünüyorum. İstanbul'da dediğim gibi bulduk zaten. Çok kolaydı. Aslında şöyle kolaydı. Yani çizgi üstü geldiği zaman, alternatif bankoda geldiği zaman, önerdiğiniz tüm yerlerdeki çizgi üstü geldiği zaman çok kolay oluyor. Hatta ben düşünmem ama düşünenler misli bile bulmuş olabilir. Çünkü her yerde çok iddialıydık. İlk ayak bir dört beş değil mi? Caddebostan. Niğbolu zaten günün dimdirek bankosuydu. Time Lord favorimizdi. Çok uzatmayacağım. Zaten onu da katıldan paylaşmıştım çünkü galiba. Daha sonra Attalos zaten ilk üç dört at arasında vardı. Iwo Jima iki beş dediğimiz ufak kuponlar için. Iwo Jima son birkaç yarışın sallandığı için biraz tereddüte düşürdü beni. Yoksa aslında Iwo Jima da bende ön plandaydı ama düşündüğüm gibi de oldu. Sonlarda bayağı bir zorlandı ama kazanmayı başardı. Son ayakta da sekreterya temsilcisi müthiş bir kanattığına sahip olan Street Runner süzüle süzüle koşuyu kazanmayı başarmıştı. Bugün de Antalya'da arkadaşlar yani e, dörtte kaldık ama buradaki takipçi arkadaşlarım da bir tanesi en azından Uyanış Anadolu gelseydi bulacakmış altılıyı. Ya buralardan çok bahsetmeyeceğim çünkü buralarda zaten bir de takılsaydı ne olacaktı bilmiyorum. Hani burada çok bana göre normal normal geldi. Hani Kızıl Gezegen, Bersun Ateşi, hani buraları hiç saymıyorum yani. Bütçeleri de buraya verdik ama. Hani onu da söyleyeyim. Mahent de çok fazla korktuğum bir safkandı. Uzun uzun bahsettiğim bir safkandı ama kurguda yer bulamadı. Beni e, üzüntülerden uzaklaştıran tek at Alkış Bey oldu. Çünkü hiç tutmuyordum. Yani üç boy startta kalıp Uyanış Anadolu'nun dayanamaması inanılmazdı gerçekten. Daha sonra Clever Spirit gelmesine rağmen altılı buralarda gezdi. Ben bu atı da yıkmıştım. Bir de böyle planlayın durumu. Son ayakta da e, Kızıl Işık net bir şekilde favorimdi. Hani hatta günü buradan kurtardık. Hani öyle söyleyeyim. Bir ganyan manyan bir şeylerle günü kurtardık. Günün e, son ayağındayız. Günün son ayağında çok iddialı bir performans bekliyorum ondan. Sürpriz bir safkanım var burada arkadaşlar. Favori vereceğim size. Çok ters bir şekilde kazanabilir koşuyu. Kim o?
on iki numaralı Kızıl Işık. En dikkatimi çeken Avşar, yani Recep Avşar ahırına gitmesi. Yani bu atın, bakın şimdi şöyle bir şey var. Ortada bir şey yok abi gördüğünüz gibi. Hani bu atta hiçbir şey yok. Hani ben göremedim. İsterseniz siz de izleyebilirsiniz. Hani hiçbir şey yapmadan bu atın arada sahip değiştirmesi benim dikkatimi çekti. Satış da koşmamış. dört aylık bir arası var. Recep Avşarlar e, satın almış. O ahır zaten tanıdığımız bir ahır. Değil mi? Niye almışlar ki bunu? Öyle olunca hemen radarıma girdi Kızıl Işık. Şimdi orijini çok iyi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Uzun da bir sıkıntı yaşamaz. Burada çok enteresan bir performans görebiliriz. Yarışa baktığımız zaman da gördüğünüz gibi çok iyi gözüküyor arkadaşlar. Yani üzerine koymuş belli. Yetecek mi yetmeyecek mi bilmiyorum. Ben biliyorsunuz bu tür atları burada bulmak istiyorum. Yani birkaç yarış sonra geliyorlar, olmuyor ama yapacak bir şey yok. Ben deneyeceğim yine de. Yarışa baktığımız zaman da son yarışına göre düşünürsek Rayo kaçabilir burada yakın, hani yüksek ihtimalle. Ben onu takip almasını bekliyorum. Ben burada iki on iki iki on bir arasında bir performans bekliyorum. Belki yine yetmeyebilir ama uyutursa, çünkü Rayo var. Ön taraf bitecek gibi algılayabilir arka taraf. Çok fazla ölümcül gelmeyebilir. Bir de burada kilo dezavantajları var arkadaşlar. Hani bunu da hesap etmek lazım. O yüzden benim buradaki favorim on iki numaralı Kızıl Işık olacak arkadaşlar. Hani belki bir saat, hani tabiri caizse varsa katılan arkadaşlarım, anlattığım bir at. Öyle tesadüfen değil. Hani nasıl kazanabileceğine kadar, yarışın gidişatına kadar, niye favori verdiğime kadar net bir şekilde favori verdiğim bir safkan. Zaten inanmasam Ganyan da almazdım ama dediğim gibi yani Ganyan aldığım bir atı tek olarak tercih edip verseydim bile Alkış Bey'i bulamazdım yani. Ma- Mayenta zaten tutuyorum. Mayenta kurguya sığmadı. Anlatıyorum Mayenta'yı da. Mayenta'nın da nasıl kazanabileceğini anlattım ama olmadı. Alkış Bey bir anlamda beni hani üzüntülerden kurtardı. Uyanış Anadolu gelse en azından gruptan bir altılı çıkacaktı. Bir arşık verirdi arkadaşlar. Tamam, orada da sürpriz geldi ama bu şekilde üç yüz yirmi sekiz bin lira verdi. Biz de ufacık bir teselli aldık. Yapacak bir şey yok. İyi başladık, iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hani birkaç tane böyle her an bir şeyler olacak gibi hissediyorum. Bunun devamını getirmemiz lazım ama yarın İstanbul bunun için uygun mu emin değilim. Çünkü hani enteresan bir program. Dediğim gibi yani birkaç yerdeki yanlışlıklarla diğer birkaç ayağı etkileyebilecek bir program. Hani normalde kafanızda mesela kapatırsınız. Gelip gelmemesi önemli değil. Her zamanki bahsettiğimiz konular. Birinci ayak şunlar gelir, ikinci ayak bunlar gelir. İşte şurada şu olursa falan filan. Bugün öyle bir program değil bence. <laughs> Bugün bugün çok sert rakipler var ama tabii ki de çok zevkli. Yani bugün tercihler çok daha fazla önemli bence bazı programlarda. Bugün de öyle bir program ve ilk ayaktan başlayalım. Burada aslında çok düşündüğüm bir ayak burası da, her ayak gibi. O yüzden yine geç saate kalacağım. Yani bir türlü karar veremedim. Yani işin içinden de çıkamadım. En son en inandığım şablonu sizle paylaşacağım. Burada düşündüğüm at tabii ki de dört numaralı Magnetic Storm'du. Hala da kazanmasını bekliyorum. Yani yarışlarını izledim. Atların fiziklerine, genel görüntüsüne, aksiyonlarına, koşu stillerine falan baktım. Buradaki en kaliteli at dört numara. Yani birkaç yarış sonra muhtemelen bunlarla koşmayacak zaten. Ama şimdi ufak bir arası var. Bir sargılar falan da vardı ayağında. Yani nasıl dönecek belli ki bir hani sıkıntısı var yani. Nasıl dönecek bilmediğim için burada rakiplerini birkaç tane de olsa rakiplerini önermek istedim. Ama normalde genel görüntü itibariyle müthiş bir safkan olduğu inancındayım. Buradaki bence en kaliteli at olacak yüksek bir ihtimalle. Tizway temsilcisi, kısrak babası Cape Cross, Vedat Abiş binmiş.
Kurtellerin safkanı. Yani kazanmaya da yakın aslında. Dolayısıyla alternatif bir bankom arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir arası var. İlk yarışında çok gerilerde kalmıştı. Şimdi ona biraz önlem almak için dilbağı takmışlar. Ya bir yandan da şu an bile size konuşurken hala tereddütlerim devam ediyor. Yine tek mi versem acaba diye. Ama artık geçti. Başladım artık. Yapacak bir şey yok. Kısmet böyleymiş. Yani o yüzden tereddütlerim olduğu için rakiplerini yazmaya uygun buldum. Başta iki numaralı Captain Marshall tabii ki de. Bir yandan da üstüne koyuyor sürekli. Burada çok fazla ön tarafta hani Real Rich gidebilir. Evet, Ketçam'ın belki zaman zaman gidebiliyor. Yani bunların arkasına yatacaktır. Çok fazla yarışı süratlendirmezse, yani öndeki tempolara çok fazla girmezse, çünkü Magnetic Storm da ilk yarışında gerilerde kalmıştı. Yine öyle giderse bilmiyorum ama muhtemelen yakın takip etmeye çalışacaktır Vedat Abiş. Bir yerden sonra arttırıp bir iki oy yaparsa bence koşuyu vurabilir. Yani Magnetic Storm yetiştiremeyebilir. O yüzden ben de ilk rakibi konumunda. Daha sonra yedi numaralı Selanik Prensi çok beğenmesem de hani buradaki atlar işte dedik ya bir sorunlar var. Kim gelecek yani zaten geri çok fazla at kalmıyor. Onların arasından bir tercih yapıyoruz sonuç itibariyle. Mendip temsilcisi sentetik pistte çok daha iyi koşacağını düşünüyorum. Hem sentetik pistte hem de düz pistte. Yani bu pistte çok daha etkili olacağını düşünüyorum. Yani hem kumdan kaçmış olduğu hem de çok daha iyi koşabileceği bir düz piste geldi bence. Öyle hissettim ben gözlemlediğim kadarıyla. Akın Sözen binmiş. Gerilerde pusuya yatacaktır ve en ufak bir hatayı affetmez gibi geliyor sonlarda. Mesafe de uygun. Yarıştan kopmayan inatçı bir safkan. Her geçen metre kopmayan bir yarış onun için ideal şartları oluşturacaktır. Ben de üçüncü sırada olacak. Son olarak da arkadaşlar ilk yarışın olmasına rağmen müthiş at sahibiyle Nuri Bey Gülerce, müthiş orijiniyle, iyi jokeyle beş numaralı My Invasion demek istiyorum ben. İlk yarış olduğu için nefesten etkilenmezse o da söz sahibi olabilir diyorum. Dolayısıyla burayı bu şekilde atlatmaya çalışacağım. Videonun sonunda şablonumuz var arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, günün ikinci ayağındayız. İkinci ayakta biraz pozitif ayrımcılık yaptığımı söylemek isterim. Yani kendimce. Çünkü takip ettiğim üç tane at var. Aslında bir tanesini ekmeği yedim ama yine de peşlerini bırakmıyorum. Dolayısıyla ben onlarla başlayacağım. Birinci burada favorim on bir numaralı King Ranger. Çıktığı gibi koşuyu kazanmasını bekliyorum aslına bakarsanız. elli kilo uzunda ilk defa Dilbağ takısıyla koşacak. Kocaeli yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Burada yarışın başlarında kilonun da verdiği avantajla üstüne çok gitmeyecekleri inancındayım. Zaman zaman Ragnarok çok enteresan gitmiş. Bir ondan korkuyorum. Ya diğerleri de gidebilir. Birçok safkan var yani. Extreme Star da gidebilir. Persian Prince de gidebilir. Chumli bile gidebilir yani. Hani var yani birkaç tane daha sayabilirim. Ama diğerleri böyle King Ranger'ın temposunun üstüne çıkınca problem olduğunu görmüşlerdir öndeki atlar için. Ama Ragnarok için kaybedecek bir şey yok yani. Yani zaten hani her şey müsait. Ben temposunu koyacağını düşünüyorum. elli kilo Mücahit Bayır binmiş. Virajı şöyle iki üç boy dönebilirse bu sefer bitirebilir. Kesinlikle peşini bırakmış değilim. Daha sonra on numaralı Ekaraj. Son yarışına gelseydi altılıdan biraz daha fazla ikramiye kazanacaktık. O gün altılıyı rahat bir şekilde bulduğumuzu hatırlıyorum ama Ekaraj da vardı bizde arkadaşlar. Ve orada aslında tek tercih edilen bir at gelmişti. Ekaraj bayağı sıkıştırdı onu ama olmadı. Burada yine takip edecektir. Ali Kaçmaz artık onun da ne yapacağını çok iyi biliyor. Yani King Ranger'ı da tanıyor. Hani üstüne giderse ne olacağını ne biteceğini. Yani burada o yüzden hem takip ettiğim atlar ama mantık olarak da gidişat bazlı baktığımız zaman bu atların yarış içerisinde bir söz sahibi olacak durumları var zaten. Ali Kaçmaz'ın da hem öndeki atı hem kendi atını çok iyi tanıyor olması, nerede ne zaman yürüyeceğini artık kafasında mutlaka planlamıştır. Dolayısıyla bu avantajlarını mutlaka Düzlükte gösterecektir. Ben de ikinci sırada olacak. Daha sonra dokuz numaralı Sağdacı. Onu aslında bir yarış önce bulmuştuk onu. İyi bir yerde. Günün alternatif bankosu olarak önermiştik. Bizi yanıltmamıştı. Burada şunu söyleyeyim. Uzun eksik arkadaşlar. Artık net bir şekilde uzun eksik olduğunu söyleyebilirim ama şimdi yarışın gidişatı çok fazla böyle düşündüğümüz gibi olmazsa, birazcık böyle uygun giderse elli buçuk kilo Ali Yıldız binmiş. Tehlikeli. Hani bir anda arada ortamı bulup dört boy yapabilir aradan çıkıp. Ama yarış süratlendikçe, yani mesafe mesafe gibi koşuldukça onun için sıkıntılar başlayacaktır. Bunu da söylemek isterim. Ama yine de ben de gidişat bazlı olarak dokuz numaralı Sağdacı üçüncü sırada olacak. Daha sonra yedi numaralı Little Frankel özellikle startı iyi alabilirse iyi yerde konumlanacaktır Vedat Abiş ve bunu da sonlarda kullanacaktır mutlaka. Daha sonra dört numaralı Fiçi Çiçu. Yani üstlerden kimi yazayım dedim. Üstlerden yazasım yoktu. Hatta yazmayacaktım onu da ama dedim bir tane bulunsun. Bir türlü kimse içime sinmedi dedim. Persian Prince bir türlü sentekte olmamış. Çumli ağır kilo, Çakırlar ağır kilo startta kalabiliyor. Adal'ın son birkaç yarışında biraz, aslında son yarışı fena değil onu söyleyeyim ama onun da biraz kilosu var. Ben hafif kilolu atlardan bir şey bekliyorum. Hani dedim yine belki Akın Sözen etliye sütlüye karışmadan sonlarda belki daha ölümcül gelebilir diye düşündüm. Onu da söyleyeyim. Yani üst taraftaki atlar bende aslında biraz daha şansı az. Biraz da arkadaşlar bütçeyle alakalı. Hani ben de buraya on at yazmak isterdim yani. Para yapacaksa bir yerlerde burada yapacak ama yazamıyorsunuz. Hani normalde ben biliyorsunuz sekiz at, on at, on iki at hatta kapatabilirsiniz, kapatın diyordum. Artık çok duymuyorsunuz benden dikkat ederseniz. Kapatın falan. Nadir artık yani kurgu uygunsa. O yüzden kırpıyoruz bir yerden yani. Ben üstteki atları daha çok kırptım ama dört numaralı Fiçi Çiçu'yu onların arasından seçtim diyelim. Son olarak da sekiz numaralı Son of the Half demek istiyorum. O da bir yarış gördü çünkü. E, tanıdığı pistte uygun şartların oluşmasını bekleyecektir. Jockey de tanıyor. O yüzden şansım burada bu şekilde denemek istiyorum arkadaşlar. Evet, tercihler devam ediyor. Bir başka çok güzel bir koşuya geldik. Günün üçüncü ayağındayız. Müthiş bir koşu. Son dönemlerin belki en formdaki, hatta belki göze en hoş gelen koşularını kazanan beş numaralı Taş Tiket ve eğer starta girerse, koşabilirse dört numaralı Dagmar'ın mücadelesini izleyeceğiz yüksek bir ihtimalle. Tabi burada aslında sakıncalı atlar var arkadaşlar. Çok kolay bir yarış değil. Yani çok boşlamaya gelmez. Bu tür yarışlar aslında çok tehlikeli. O yüzden ben dedim İstanbul programı sakat diye. Yani çünkü niye burada iki tane at var ve yüksek ihtimalle ikisinin A G F'si yüzde seksenleri bulabilir. Öyle düşünüyorum ben. Yani ikisinin A G F'nin toplamı, yani ne olacak? Yarış içerisinde birbirlerini kollayacaklar. Çok sakıncalı. Yani üçüncü bir at birazcık böyle durumu iyiyse fark ettirmeden yarış çalabilir yani. Yani detaylara girmeyeceğim. Uzatmayalım çünkü. Ayıramadığım iki safkan benim de. dört numaralı Dagmar ve beş numaralı Taş Tiket. Ama kurguya baktığım zaman dedim buradan yaparsam daha mantıklı olacak. Çünkü en azından yüzde elli şansım olacak. Hani bu gözle baktığım bir yer. yüzde elli bire yüzde kırk dokuz bir yerdeyim zaten. Ben de yüzde elli bir olanı tercih ettim. Tabii kendimce. Hani sizce bambaşka bir at yüzde seksen oranında şanslı olabilir. Ben kendimce yaptığım değerlendirmelerden. Çünkü tam birisini öne atıyorum diyorum bu da var ama. Tam diyorum o zaman bu böyle yapar diyorum ama o da dışarıdan böyle gelir falan. Yani bir türlü kafamda çok net bir şekilde ayıramadığım bir koşu oldu. Ama en nihayetinde ben burada dört numaralı Dakmar'ı tek atmaya karar verdim arkadaşlar. Yarışa baktığımız zaman da iki numaralı Luminescence belki yarışın başlarında ön tarafa hamle yapabilir. Ama sekiz yaşında yapsa bile belirli bir kıvamda kalacağını düşünüyorum ki yapmasını çok istiyorum. Onu söyleyeyim bir. O yapmazsa umarım inşallah yedi numaralı Horror yapar. elli iki kilo genç bir safkan, dört yaşında, bu sefer bahane de yok. Ön tarafta sert bir tempo koyabilir. Yani bu bence avantaj olacak. Neden? Çünkü yarış süratli gidecek zaten. Yani tavşan gibi. Yani onlar bir anlamda benim kafamdaki yarışta tavşan görevi görecekler. Çünkü hemen peşlerine dört numaralı Dakmar takılacaktır. Bu metrelerde çok moraliniz bozulmasın. Taş tiket gerilerde kalabilir. Çok da normal yani bu, onu söyleyeyim. Ben virajdan sonra dışlarından dört numaralı Dakmar'ın koşunun liderliğini alacağını düşünüyorum. Çok fazla ön tarafta ısrarcı olmayacaktır. Ha, bu bahsettiğim atlar ön tarafa gitmezse bir şekilde evet Dakmar da gidebilir bu sefer. Daha iyi olur yani, kendi temposunu koyacak. Ona daha çok bayılırız ama şöyle bir avantaj var. Bence önde bir tavşan olması daha iyi. Çünkü Dakmar yarışın durumuna göre şekillenebilen bir safkan. Yani yarış hızlı da gitse yavaş da gitse öndeki atın temposuna ayak uydurabilen ve bir yerden sonra onu iki üç boy atlayabilen bir safkan Dakmar. O yüzden ben önde birisinin gitmesini daha çok istiyorum riskli olmasına rağmen. Düşündüğüm gibi de olursa dört yüzden sonra yavaş yavaş Dakmar bir iki boy kendini öne atacaktır. Yani nerede? Tam taş tiketin en dış kulvardan deliler gibi geldiği metrelerde koşuyu ağırlığını koyup bir iki boy yapacaktır ve taş tikete direnmeye çalışacaktır. Direnebilecek mi göreceğiz arkadaşlar. Hani iki yüzden sonrasını ben de bilmiyorum. yüzde elli bire yüzde kırk dokuz. Ben Dakmar'ın bir boyun bir baş e, da olsa direnebileceğini öngördüm. Çünkü taş tiketin biraz siniri bozulabilir. Çünkü dört yüzde gelip bir anda beş boy yapabileceği bir grup değil burası. Ha, burada yapamaz mı? Yapabilir yine. O ayrı bir konu ama kağıt üstünden bahsediyoruz ya. Taş tiketin bir iki yüz metresi var. Ölümcül. Gerçekten ölümcül. Tam orada Dakmar hızlandırabilirse, yani bir iki boy kendini önde bırakabilirse morali bozulacaktır biraz. Dakmar bunu yapabilecek güce ve kaliteye sahip arkadaşlar. Ben o yüzden Dakmar'ı tercih ettim. Bakalım neler olacak. Günün dördüncü ayağındayız. Aslında yine ayıramadığım bir yer. Ama burada hiç ayıramadım. Yani burada çünkü kapalı kutu durumlar var. Diğer koşuda, bir önceki koşuda iyi kötü kendimce yanlış da olsa bir çıkarım yaptım ama burada şimdi yarışa baktığımız zaman mister Gino koşunun liderliğini alacak gibi gözüküyor ve aldığı zaman da müthiş bir temposu var. bin üç yüzde kılıç çekmek çok zor. Ahmet Çelik binmiş, birazcık arası var ama düzenli olarak itmanda. Dolayısıyla burada çıktığı gibi yine vurabilir yarışı. Yani bin üç yüzde mister Gino'ya kafa tutmak çok zor. Bu gruptan bahsediyorum tabii ki de. İtman pistinde çok iyi gözüküyordu. Gördüğünüz gibi maşallah. Bir de koşuyor mu zıplıyor mu belli değil abi. Baksana yani şuna, maşallah çok iyi görüntüsü var. Ben çok beğendim yani. Zaten dört yüz yirmi iki yapmış. Bir süredir de çalışıyor. Yani aradan çok etkileneceğini düşünmüyorum. Ama burada iki numaralı Havoc diye bir at var. Ki mister Gino'nun kendilerinin geçmişliği de vardır bu arada, onu da söyleyeyim. Ama son yarışında Görkem Özçelik'le bence çok iyi bir yarışa imza attı. Yani gelip şimdi Assassino, Proteus, Perfect Player'ı saymıyorum. O çünkü biliyorsunuz yarışın başında bir hata yapmıştı. Ama ne olursa olsun diğer atlara gelip dışarıdan dört boy yapması beni benden aldı yani. Yeter mi? Yetmez. Onu söyleyeyim ama onlar da bunu biliyor bence. İşte burada benim kafama ayıramadığım soru bu zaten. Kapalı gözlük takmış onlar da. Hani biraz daha üzerine koymak istemişler. Şimdi baktığımız zaman Yüksek ihtimalle de burada gördüğünüz gibi biraz da yaramış gibi gözüküyor. altı yüz otuz beş yirmi iki buçuk. İçindeki at da Horror arkadaşlar. Yani Horror içte, Havoc dışta. Ve arkadaşlar makine gibi yani, maşallah nazar değmesin. O yüzden ben burayı ayıramadım arkadaşlar. Şimdi mister Juno avant alacak ki şöyle bir şey daha göstereyim size. Hepten kafanızı karıştırayım. Diğer atları daha geçmedim. Oraya geçmeyeceğim, merak etmeyin. Oraya geçersek bitiremeyiz koşuyu. Son yarış mıydı o? Aynen, son yarışında gördüğünüz gibi dört boy atmış Havoc'a. Şuradan bakalım. Biraz daha kafanızı karıştırayım. Mesafe bin beş yüz.
Taylar koruyor iç
Buraları geçeceğim hemen. Şunu kısalım. Gördüğünüz gibi mister Juno kaçıyor. Havoc burada. Bakın burada Havoc erkenden yürümeye başlıyor. Ve baya baya gördüğünüz gibi hani yakalıyor ve sanki bir ara geçecekmiş gibi. Bakın çok rahat. Çok rahat yakaladı yani. Sanki geçecekmiş gibi ama mister Juno tazeliyor. Ama yine de Havoc bir yere kadar işi bence idare ediyor. Gördüğünüz gibi aslında tek rakibi gibi bir şey zaten yani. Ve şurada bırakalım koşuyu. Evet, iki yüz geçildi artık. Yani iki üç boy gerisinde. Şu an hani bin üç yüz olsaydı, şu an Trakus olmadığı için mecbur böyle hani milattan önceki işlerle idare etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. İdare edin siz de. Yani şu an Havoc bence daha formda. Son yarışındaki kazanma stili çok iyiydi arkadaşlar. Bugün kapalı gözlükte yararsa yine sanki yanına rahat gelebilir gibi hissettim ben. Gördüğünüz virajda bayağı rahat geliyor yanına. Biraz erken yürüyor. Biraz daha bekleseydi belki sonlarda, belki hani kesin değil, biraz daha iyi olabilirdi ama şu anki şartlar biraz daha değişik ve mister Juno'nun az da olsa bir arası var. Havoc sonuç olarak ondan sonra bir yarış kazandı. Dolayısıyla ben e, tüm bunları üste koyduğum zaman ikisini ayıramadım. Burası da bende iki ve üç şeklinde olduğu arkadaşlar. Diğerlerine hiç girmiyorum. Yarım saatte onlar sürer. Tercihe kalıyor arkadaşlar. Bahsettik. Her ayakta söylemeye çalışıyoruz zaten. Günün beşinci ayağındayız. Burada kazanmaya yakın olduğunu düşündüğüm bir safkan var. O da beş numaralı Rock Iron tabii ki de. Neden? Nedenlerini söyleyeceğim. Çünkü burada bence net bir kaçak yok. Sancar hayatının en iyi döneminde. Tartışmaya kapalı. Yani gördüğünüz gibi hani ikincilikler falan yapmış ama birincilikler açısından bakarsak herhalde hayatının en iyi dönemi. bir bir iki. Ama Sancar'ın kazandığı yarışlarda bir tavşan vardı arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Mesela burada Yücekan kaçmıştı. Bakın buradan bakabiliriz aslında. Sadece iki yüze dört yüze falan bakacağım. dört yüzü yirmi yedi gibi, işte sekiz yüzü elli üç geçmişler. Hiç de fena değil bence. Bir sonraki yarışında bin dört yüz metre burada Singapur gibi bir at vardı arkadaşlar. Yani hep onları öndeki atların dibine yattı. Bir yerden sonra arttırdı ve koşuyu kazanmayı başardı aslında bir anlamda. Yani ya da buna yakın koşmaya çalıştı. Şimdi burada öyle bir at yok. Yani burada kim yapar onu? Afacan yapmaz. Başkasap yapmaz. Duman yapmaz. Egetay yapmaz. Rock Iron yapabilir. Onu söyleyeyim. Sancar kendisi gitmek zorunda kalabilir. Gökçe Hatun yapmaz. Subike yapmaz. Yani olay Rock Iron'la Sancar'a bakıyor arkadaşlar. Şimdi Mehmet Kaya bunu herhalde düşünmüştür diye düşünüyorum. Yarışı süratlendirmeyecektir. Bana ne abi? Anladın mı? Sancar'ı yanına alacaktır.
bir iki boy, hatta ben olsam Sancar'ı bırakırım ön tarafa. Hani o tempo kursun. Bana ne abi, ben niye sorumluluk alıyorum ki? O sorumluluk alsın. Ya ben bu gözle bakarım en azından. Dibine yatarım. Çünkü Rock Iron aslında iyi bir at arkadaşlar ve minik bir arası vardı. Aslında ondan önceki yarışları da fena değil. Ve aradan sonra bin beş yüz metrede Kudretli Tay, Çığ Rüzgarı, Gür Obası. Şimdi burada Kudretli Tay'ı bayağı yakından takip etti ve her şeye rağmen, minik bir arasına rağmen ayakta kalmayı başarmıştı. Burada ikinciliğe koşsa bence alırdı ikinciliği. Yani ben öyle düşünüyorum. Ama burada arkadaşlar hani kontrol tamamen Ahmet Çelik'te olacak aslında bir anlamda. Mehmet Kaya'nın burada faktörü ne? Bir anda yarışı çalmaya çalışan bir kafası var. Yarış yavaş giderse, bir anda kendini bir iki boy öne atarsa yakalanması zor olacaktır arkadaşlar. Yani ben böyle kurdum yarışı kafamda. Yani Mehmet Kaya'nın bir yerden sonra yarışın gidişatı uygun olduğu için enteresan bir şekilde koşuyu çalmaya çalışacağını düşünüyorum. Son yarışı bana onun bir galobu gibi geldi. Ama son yarışında Kudretli Tay vardı. Ön tarafta çok güçlüydü. Burada öyle bir at yok. O yüzden ben e, ön tarafa beş numaralı Rock Iron aldım. Daha sonra evet altı numaralı Sancar. Düşündüğümüz gibi olmazsa, beş numaralı yarışta varlık gösteremezse meydan ona kalacak tamamen. Sorumluluk da ona kalacak. İstediği tempoda dönerse yine mutlaka koşuda söz sahibi olacaktır. Ufak kuponlar için bence yeterli. beş ve altı arkadaşlar. Geniş kuponlarda uzatmadan iki at daha söylemek istiyorum. Birisi dört numaralı Ege Tay, diğeri de üç numaralı Duman. Bu şekilde şansımızı biraz daha arttırmış oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, günün son ayağındayız. Son ayakta tartışmasız bir favorim var. Diğer yazdığım rakipler tartışmaya açık hepsi. Onu söyleyeyim. Çok karışık koşu aslına bakarsanız. bin iki yüz metre sentetik dişilere ait bir koşu. on altı at koşuyor arkadaşlar. Hani konuştuğumuz konular trafik sorunları, yer bulamayanlar, edemeyenler, virajdan sonrasını hiç düşünemiyorum ama son yarışıyla beraber sanki bu ortamdan kolay sıyrılan bir at var. O da üç numaralı Saat Göl tabii ki de. Yani çıktı, rahat bir şekilde kafayı aldı. Yani benim en çok dikkatimi çeken kısmı o oldu. Kazanmasından ziyade rahat bir şekilde kafayı aldı arkadaşlar. Hatta ilk metrelere sizinle beraber bakalım. Bugün de altılıyı bulmuştuk zaten. Yani zaten bir Saat Göl gelmişti zaten yani. Bakın çok kısa, sadece yarışın başını göstereceğim.
İstanbul'da son koşu.
Kazanması değil yani bence mevzu. Hangisi sizce Saat Göl? Çünkü lamba gibi belli abi. Bakın. Yani deliler gibi dışarıdan geldi, o kadar rahat ki. Bakın yağ gibi kayıyor abi. Hani aynı yarışta bak Kızılderili gibi. Gördünüz mü? Geldi rahat rahat çıktı abi kafaya. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Açmışken şuna da bakalım. Viraj dönülüyor, yine kaçıyor falan. Makaracı kız olması lazım. O da rahat. O da enteresan. E, virajdan sonra bu tempolarda ona gelip baskı da yapıyor Saat Göl'le. Ona rağmen Saat Göl ayakta kalıyor. Yani böyle bir yarış da çok enteresan yani. Hani tekrarlayabilir mi emin değilim. Çünkü o kadar güzel bir yarış ki bu aslında. Yani çıkıp aynısını yaparsa hani kazanır yani gibi gözüküyor. Ama tekrar tekrar aynı yarışı yapmak Biraz sıkıntılı olabilir çünkü şöyle bir şey oluyor. Tamam kafaya e, rahat çıktı ama rakipleriniz de onu görüp ona göre e, yarış koşmaya çalışıyor. Tabii bu işi biraz sıkıntıya sokuyor ama her şeye rağmen üç numaralı Saat Göl yine böyle çıkıp tın tın yarışın liderliğini alıp düzlük üzerinde diri kalabilir ve koşuyu kazanmaya yaklaşabilir. Benim favorim olacak. Daha sonra dokuz numaralı Özdetay demek istiyorum. Vedat Abiş idaresinde bu sefer daha yakınlarda gidecektir. Son yarışı ölçü olmaz. Kesinlikle bir gücü var. Onu söyleyeyim. Vedat Abiş de boşuna binmemiş zaten bence. Yani yakınlarda bir yerde gidecektir. Özellikle ön tarafa hamle gelirse, ulan biz bu Saat Göl'ü bırakırsak zaten bizi dağıtıyor. Hani mesela Makaracı Kız biraz daha yarışın başlarında baskı kurmaya çalışırsa. Dilberan var burada enteresan bir şekilde. Dilberan da hiç sıkıntıya gelemiyor abi. Onun da şansı var. Bak araya hani lafı geçmişken onu da sokayım araya. Yani böyle enteresan bir mücadele olursa ön tarafta Vedat Abiş ellerini ovuşturmaya başlayacaktır. Çünkü yakın takip edeceğini düşünüyorum. Yani dört beş altı gibi düzlük üzerinde bindirmesini bekliyorum. bir iki boy kendini öne atarsa zaten o saatten sonra bitirir gibi gözüküyor. Daha sonra dört numaralı Mister'in demek istiyorum. Bir arası var ama ben bu grupla baş edebilir gibi hissettim hani yarışlarını. İyi dönerse son galobunda da biraz daha kendisini geliştirmiş gibi. Dikkat etmekte fayda var. Daha sonra sekiz numaralı Kuşadası Güzeli. Bir önceki yarıştan moralli getireceğim ya Mehmet Kaya'yı. Tabii abi orada atacağız içeri, burada çifte yaptıracağız. Yani bu at bir Kazbert temsilcisi arkadaşlar. Bana göre gözlemlediğim kadarıyla bin iki yüzü fit koşacak. Yani bir de yakınlarda bir yerde yer bulursa enteresan bir kolaylık içerisinde gelirken görebiliriz. Dikkat etmekte fayda var kendilerinin. Daha sonra on iki numaralı Makaracı Kız tabii ki de. Çünkü her geçen gün biraz daha istikrarlı bir Makaracı Kızı var. Son yarışı dahil. Yani biraz önce bence izlediğimiz yarışı dahil olmak üzere bence istikrarlı koşuyor. Üzerine koyuyor. Bugün de bir şeyler yapmaya çalışacaktır. Biraz daha üstüne koyabilirse söz sahibi olacaktır bence. Ve burada kafamı karıştıran iki tane at var arkadaşlar. Rakiplerine bayağı bir ağır kiloları var ama ben yine de bir hani derler ya bir işkillendim diye. O yüzden bir numaralı Yavaronok Goşa ve iki numaralı Koşan Nur'da yazmak istedim. Yani Yavaronok Goşa startı ağır alıyor, altmış kilo, sanki kağıt üstünde hani en zor kazanması en zor safkanlardan birisini yazdım gibi ama bazı yarışlarında enteresan bir şekilde sahneye çıkıyor. Şimdi bir ara vermiş. Acaba diyorum dinçlik yarışı yapar mı? Koşan Nur da kilosuna rağmen bin iki yüz olduğu için tolere edebilir. Bir de ön taraf karışırsa o da çok kolay bir şekilde düzlük üzerinde kendini gösterebilir. Yani değişik bir stili var onun da. Hani kiloların ağır olması zaten aslında belirli şeyler hakkında fikir veriyor. Ama ön tarafta Saat Göl boş kalırsa bu iki atın durumu çok zor arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. Yani çok zor gibi geldi bana. Bu atların gelmesinin e, senaryosu ön tarafın karışmasına bakıyor yani. Ön taraf karışırsa belki aralardan çıkabilirler. Yoksa Saat Göl elli beş buçuk kilo virajı dört boy dönerse nereden geleceksin abi iki boy startta kalıp gibi bir durum oluşuyor ama dediğim gibi yarışın gidişatı her şey. Bizim söylediğimiz birçok şey hiçbir şey aslında yarışın gidişatı her şey arkadaşlar. O yüzden yarış içerisinde de her şey olabilir diyorum ve bu şekilde İstanbul'da iddialı olmaya çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın.
Yarın e, yetiştirebilirsem yani pazar günü İzmir'i katıldan atacağım. Perşembe yetiştiremedim ama bu perşembe telafi ederiz. Hani sistemi bozmamak için yarın katıldan atıyorum. Perşembe İzmir açıktan gelir. Salı zaten Antalya açıktan geliyor. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Seni sordum yıldızlara, bir de baktım yakamozda var. Yine düştüm yangınlara ama yoksun yanımda. Vuruyor bir de anılar yar ölüm gibi. Yine çıksam yollarıma arıyorum. Bir sen sensiz nasıl yaşıyorum? Belli değil inan başı sonu. Dolmuş güllükler ben.